24 Haber Merkezi'nden mutlu geceler sevgili seyirciler. Tarihler 7 Temmuz'u, saatler 01 gösteriyor. Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Suriye tarafından düşürülen uçakta şehit olan pilotlar Yüzbaşı Gökhan Ertan ve Teğmen Hasan Hüseyin Aksoy dün son yolculuklarına uğurlandı. Yüzbaşı Ertan'ın cenazesi Malatya'da, Teğmen Aksoy'un cenazesi ise İstanbul'da toprağa verildi. Van'ın Bahçesaray ilçesinde teröristlerle güvenlik güçleri arasında çıkan çatışmada iki köy korucusu şehit olurken bir asker yaralandı. Sevgili seyirciler, 3. yargı paketinin onaylanmasıyla Ergenekon, Balyoz, Oda TV gibi önemli davaların tutukluları tahliye talebinde bulundu. Ergenekon davasına bakan İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi ise taleplerle ilgili kararı önümüzdeki hafta verecek. Bu arada Şırnak KCK davasının tutuklu sanığı bdp Şırnak Milletvekili Faysal Sarıyıldız'ın tahliye talebi reddedildi. Genelkurmay Başkanlığı Orgeneral Necdet Özel'in Hasdal Askeri Cezaevinde bulunan tutuklu subayları ziyaret ettiğine ilişkin haberlerin asılsız olduğunu açıkladığı açıklamada böyle bir ziyaret yok denildi. Samsun'daki sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısı 11'e yükseldi. Arama kurtarma ekipleri kaybolduğu açıklanan Mustafa Gazel'in cesedine ulaştı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül 19 üniversitenin rektör atamasını yaptı. Gül, Yükseköğretim Kurulu tarafından kendine gönderilen listede yer alan 7 kadın adaydan 3'ünü rektör olarak atadı. Sevgili seyirciler, meclis tatile girdi. Ancak yeni anayasanın yazımını sürdüren Uzlaşma Komisyonu çalışmalarını sürdürüyor. Şu ana kadar 17 maddenin yazımını tamamlayan komisyon çalışmalarına yaz döneminde de hız verecek. Yargıtay, kuru sıkı tabancayla arkadaşının ölümüne neden olan kişinin kasten adam öldürme suçundan yargılanmasını istedi. Yargıtay bu kararıyla ölüme sebebiyet halinde kuru sıkı tabancayla normal tabanca arasındaki farkı kaldırdı. Ve bu gelişmeyle 24 Haber bir bültenini sonluyoruz sevgili seyirciler. Saat başında yeniden görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.